Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İlk 100 Özel Ders kanalında yeni bir seriye başlıyor olacağız ve bu serimizde çıkmış sorulara eşdeğer olacak şekilde yazdığımız soruları önce denemede karşımıza çıksaydı nasıl çözerdik? Bu şekilde birlikte çözmeye çalışacağız. Sonrasında ÖSYM bu soruyu hazırlarken neler sormak istemiş onları analiz etmeye çalışacağız. Sonrasında da sorularda bulunan konuları özet halinde kısa kısa özetler geçerek tekrar etmeye çalışacağız. Ve ilk videomuzdur arkadaşlar. 2021 TYT sınavında sorulan birinci soruya benzer bir soruyla başlıyor olacağız arkadaşlar. Videolarımızın devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımızı desteklerseniz çok mutlu oluruz. Videomuza bir beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz diyelim. Ve videomuza, serimize ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu soruyu sınavda görseydik ne yapacaktık? Gelin hep birlikte çözmeye çalışalım. İlk başta hızlı bir şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Sonra tekrarını yaparken yine uzun uzun açıklamalarıyla birlikte de çözmeye çalışacağız soruları. Şimdi şöyle yapalım. Bir esnaf müşterisine yemek servis ederken porsiyon ölçümünü şu şekilde gerçekleştirmektedir. Bakıyorum soruya, iki tane tartı vermiş bize. Farklı sayılar var. Ve burada da açıklamalar vermiş. Tam porsiyon isteyen müşteri için tabağa tartıya koyduktan sonra sol şekil. Burada tam porsiyonu söylemiş bize, tamam. Yarım porsiyon isteyen bir tam bir yarım porsiyon var. Burada da bakıyorum arkadaşlar sağdaki bunu söylemiş. Aşağıda tam porsiyon ve yarım porsiyon için gösterilmiştir. Tam porsiyon ağırlık olarak yarım porsiyon iki katıdır. Bunu da herhalde kafamız karışmasın diye vermiş. Bakın şunu gördüm de ben zaten hemen şunu yapabilirim. Şu an iki şekil arasındaki ağırlık farkı sadece yarım porsiyon değil mi? Çünkü buna yarım porsiyon eklesem bu olacak. O zaman 60 gram yarım porsiyon. Yani bakın şurası 60 gram. Şuradaki yemek. O zaman bu yemek tam olduğuna göre 120 gram. O zaman tabakta 210'dan 120 çıkarırsam 90 gram olacaktır. Bakın buradan hatta şuradan 90'ı da görelim. 150 olduğunu fark edelim. Zaten sağladığını görüyoruz. Buradan bunu hemen bulmuş olduk arkadaşlar. Tabağı da yemeği de. Bir müşteri ise esnaf yemek ölçümünü yaptığı sırada tartı 135 gramı gösterdiğinde yeterli olduğunu ve daha fazla eklemesini istemediğini belirtmiş. Ne demek bu arkadaşlar? 90 zaten tabak. 135'e kadar yeterli olduğunu söylediyse 45 gram yemek var değil mi bunun üzerinde? Tamam, bunu da bulduk. Buna göre müşterinin aldığı yemek bir porsiyonun kaçta kaçıdır diyor. 45 bölü 120. Bakın soruyu bitirdik. 15'in 3 katı 15'in 8 katı o zaman 3 bölü 8 olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar hızlıca çözüldüğünde aslında bir dakikayı sürmeyecek bir soru olarak düşünebiliriz bunu. Ve bunu da arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. ÖSYM bu soruyu sorarken bize mesela bu soru TYT'de çıkmış bir soru. Ne sormak istemiş? Hep birlikte bakın onu analiz etmeye başlayalım.
Bir kere soruya ilk baktığımız arkadaşlar bakın burada bir kesir olayı var. Yani rasyonel sayılarla ilgili, sadeleştirme ile ilgili bir şeyler bilmemizi istiyor ÖSYM. Sonrasında arkadaşlar bakın burada hem tabak var hem yemek var. Ve bu yemeğin bunun iki katı olduğunu vermiş. Aslında bu ne sorusu arkadaşlar? Bakın TYT'deki ilk soruya bakarsanız da aynısını fark edeceksiniz. Bir kap ve içine mesela su koyduk. Bununla bu mesela aynısı değil mi? Hatta şöyle yapmış bakın. Burada kabı tamamen doldurmuş. Burada da kabı mesela yarım doldurduğunu düşünün. Bakın bu soruyla şu soru şu anda birbirinin aynısı oldu. Yani tabak yerine kap, yemek yerine su yapabilirdim mesela. Ya da illaki böyle yaptığımda bakın yine aradaki farktan yarım suyun ne kadar olduğunu bulurdum. 60. Yine o şekilde ilerleyebilirdim. Mesela bize şöyle de verebilirdi. Bu tabağı boş verirdi bu kabı. Mesela bunun yarısını doldururdum. Zaten kabınkini bulmuş olurdum buradan. Buradan da suyu bulup sonra tam su, istediği kadar doldurmuş su. Mesela bunları verip 3 bölü 4 doldurduğumda kaç gram olur diye sorabilirdi. Mesela bakın bunu 80 gram versin. Bunu 100 gram versin. Ben buradan şuranın yarısının 20 gram olduğunu bulurum. Yarısı 20 gramsa 3 bölü 4'ü de o zaman bakın 20 yarısıydı. 3 bölü 4 demek buradan 10 daha gelir. 30 olur. 80 de buydu zaten. Mesela burası bakın 110 olacaktır. Yani bu şekilde arkadaşlar biz buna ne diyoruz hatta? Net brüt ağırlık diyoruz değil mi? Bakın bu bir konu gibi geçiyor. Aslında burada bizim olayımız bilmediğimiz iki tane ağırlık olması değil mi? Yani bir kap ağırlığı var, bir de içindeki suyun ağırlığı var. Yani aslında bu soru ne sorusu biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle de yapabiliriz. Mesela bu soruyu şöyle de yazabilirdim ben. Mesela bu şekilde görmeseydim, 60'ı görmeseydim şöyle yapabilirdim. Mesela tabağın ağırlığı T olsun. Bir porsiyon yemeğin ağırlığı da Y olsun. O zaman mesela T artı Y 210 derdim. Burada da ne yapardım arkadaşlar? Tabak artı yarım porsiyon yani 1 bölü 2 tane Y 150 derdim. Bakın bu şekilde bunları yazdıktan sonra bulabilmek için ne yaparsınız? Bunları taraf tarafa çıkarsam T'lerin gittiğini görüyorum diyorum. Bakın bunları çıkardığımda da 1 bölü 2 Y eşittir 60'ı bulurum. Sonra Y'yi 120 bulurum. Götürüp burada yerine yazarsam da bakın buradan yine 90'ı bulabiliyorum. Ama arkadaşlar bakın bunları yazdığınız sırada sizin eğer burada direkt aradaki farkın zaten yarım porsiyon olduğunu görüp 60'ı yazıp 120 90 yaparsanız şurası 5-6 saniye sürecektir. Ama bunları yazıp Y'yi bulup sonra tekrar yerine gittim, yerine koydum, buldum demek arkadaşlar. Burada en az bir 20-30 saniye harcayacaksınız. Yani soruyu hızlı çözenle, şu şekilde çözenle, bu şekilde çözen aslında süre olarak birbirinden ayrışmış olacak. O yüzden arkadaşlar verilen ifadelerde her zaman şunu yazmadan da bir şeyler görebiliyor olmanız lazım. Çünkü ÖSYM'nin amacı zaten şu şekilde bir denklem sistemi çözdürmek olmayacak genelde size. Zaten kolayca görülen ifadeleri rahatlıkla görüp ifade edebiliyor musunuz? Yani hızlı bir şekilde çözebiliyor musunuz? Bunu çözmeye çalışacaklar. O yüzden bu şekilde bunu da değerlendirebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar bakın bu soruda aslında biraz rasyonel sorusu, rasyonel sayı sorusu gibi gözüküyor. Yani kesirler var. Ama aslında bu iki tane bilinmeyenli birinci dereceden denklem sisteminin çözümünü. Bakın buradan bunları bulduktan sonra yine 45'te bulduktan sonra 45 bölü 120'den 3 bölü 8'i elde edebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar bakın bir bilgi daha şöyle ifade edebiliriz bunu aslında. Bizim bu soruda bakın sayı olarak bize problemin verilenlerinde, bakın burası problemin verilenleri, burada da bizden istenen var değil mi? İlkokulda da böyle çözüyorduk soruları zaten. Bize verilenler, istenen ve çözüm yapıyorduk. Verilenler de bakın arkadaşlar bize zaten iki tane sayı vermiş bize. Ve tabak var ve yemek var. İki bilinmeyen. Da bakın şuraya da yazmış olalım. Bakın bu da önemli bir ifade arkadaşlar. İki tane bilinmeyenimiz varsa biz bu iki bilinmeyeni bulmak için illaki bize iki tane denklem gerekir. Mesela 3 tane bilinmeyenimiz olsaydı bize 3 tane denklem gerekecek. 4 tane bilinmeyenimiz olsaydı bize 4 tane denklem gerekecekti. Bir tane bilinmeyenimiz olsaydı bize bir denklem yetecekti. Mesela bende x tane elma var. 3'ünü sana verdiğimde 5 tane kaldıysa ben bunu sadece x eksi 3 eşittir 5'ten bakın bir denklem üzerinden kendimdeki şeyi bulabiliyorum. Ama iki bilinmeyen varsa hem tabak hem yemek bilinmediği için arkadaşlar bakın bize iki tane denklem yani iki tane sonuç vermesi lazım. Bakın buradan da iki tane denklemi zaten görebiliyoruz. Yani arkadaşlar ÖSYM aslında bize burada iki bilinmeyenli bir denklem sistemi sormak istemiş. Ama bunu sorarken de katsayıları rasyonel seçtiği için, çünkü tam porsiyon yarım porsiyon dediği için bakın burada hem kesiri sadeleştirmeyi göstermiş olmuşuz. Yani çözmüş olmuşuz. Hem de arkadaşlar bir denklem sistemini çözmüş oluyoruz. Yani bu soru arkadaşlar bakıldığında aslında bir denklem sistemi sorusu. Ve bunu hızlı yaparsak güzel bir şekilde bitirebiliyoruz ama bu şekilde uzatırsak yine sonuç uzamış, süre kaybetmiş oluyoruz. Bakın bunun ÖSYM tarafından arkadaşlar en çok kullanılan, yani bu iki bilinmeyen denklemde en çok kullanılan örneklerinden bir tanesi de şu. Mesela size şöyle bir soru sorsa.
X artı y eşittir 5. X çarpı y eşittir 6. Mesela arkadaşlar bakın şu. Size bilgiler verdi. Mesela iki kişiyiz. İkimizin elindeki bilmem nelerin toplamı 5. Çarpımları da 6 olsun. Şimdi bunu matematiksel olarak çözmek isteyen, gerçekten çözmek isteyen bir insan şöyle yapabilir. X eşittir 5 eksi y der. Sonra bunu götürüp burada yerine yazar. 5 eksi y çarpı y eşittir 6 bulur. 5y eksi y kare eşittir 6 yapar. Buradan da hepsini bu tarafa atarsam y kare eksi 5y artı 6 eşittir 0'dan. Bakın buradan y, y eksi 3 eksi 2'den y ya 3'tür ya 2'dir der. Oradan da arkadaşlar x ya toplamı 3 olduğuna göre 2'dir ya da 3'tür der. Bakın burada arkadaşlar bu işlemi yapmak yine en az 20-30 saniyemizi alacak hızlı yapsak bile. O yüzden size bir iki bilinmeyen denklem sistemi verildiğinde ÖSYM genelde bunu bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Bakın siz şunu gördüğünüz anda önce bir deneme yapın. X ile y'nin toplamı 5 çarpımı 6. Bunu gördüğünüz anda zaten tam sayı düşünün hemen. 2 ile 3 topladığımda 5, 2 ile 3 çarptığımda 6. Yani bunu bu şekilde fark eden bir kişi için sorunun çözümü 2-3 saniye belki 5 saniye sürüyorken bunu normal matematik yoluyla yapan birisi için arkadaşlar sorunun süresi 30 saniyelere, 40 saniyelere belki de 1 dakikalara çıkıyor. O yüzden size verilen denklemlerde her zaman bunu arkadaşlar bu şekilde yapmanız, önce bir küçük bir kontrol etmeniz çok daha iyi olacaktır. Aynı bakın bu soruda olduğu gibi. Burada da önce ben hemen farkın yarım porsiyon olduğunu gördükten sonra 60 gramı buldum. 120'ye geçtim, 90'a çıktım. Yani burası 5 saniye sürdü. Ama şunu yazsaydım bakın bunu yazmak bile zaten 5-10 saniye 20 saniye götürecektir. Yine bakın arkadaşlar mesela burada şöyle bir şey de sorabilirdi bize. Yine TYT'deki soruya bakarsanız da buna benzer bir şey olduğunu göreceksiniz. Mesela bir yarısı dolu verirdi arkadaşlar. Bir de 3 bölü 4'ü dolu verirdi. Aynı biraz önce olduğu gibi. Zaten burada yapmıştık değil mi bakın. Buradaki farkın zaten hatta bunu değil bakın farklı bir soru olmuş oldu bu. Mesela buna 90 versin, buna da 100 versin. Eş parçalara bölmüş olsun. Bakın arkadaşlar soruyu istediğiniz gibi yazabilirsiniz. 4 eşit parçaya bölünmüştür desin. Şöyle 4 eşit parçamız olsun. 2 tane şekil versin ve ağırlıklarını ölçmüş olsun. Bakın buradan şöyle yapmak yerine yani bunu yine şöyle yazabilirsiniz. Kap artı 2 tane su eşittir 90. Kap artı 3 tane su eşittir 100. Bakın bunu yaparsanız buradan da çıkacaktır zaten. Taraf tarafa çıkarırsam tersten çıkarayım hatta S'in 10 olduğunu bulabilirim. Ama bunu yazmadan da arkadaşlar zaten bu iki ölçüm arasındaki farkın sadece şurası olduğunu görürseniz Toplam suyun 4'te 1'inin 10 gram olduğunu görürsünüz. Yani burası 10, burası 10, burası 10 olur. Şurası 20 olur, burası da 20 olur. Mesela tamamı dolu olsaydı kaçtır diye sorsa da bize toplamı 40. Zaten şurası ne olacak arkadaşlar? 20 ise kabımızda 70 olur değil mi? Bakın buradan da 70 gelir. Toplamı da 110 olacaktır. Hatta yine bunu yapmak yerine bakın 10 ya zaten. Tamamını soruyor bize. 90, 100, 110 aritmetik olarak arttığını da yine görebiliriz. Yani bu şekilde sorularımızı hızlandırabiliyoruz arkadaşlar. İki bilinmeyenli birinci dereceden denklem sistemlerinde her zaman akıldan denemek, onu görmeye çalışmak çok daha hızlı olacaktır demiş olalım. Ve bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bu sorunun çözümünü yapmaya çalıştık hızlı bir şekilde. Ve bunun üzerinden de aslında ÖSYM bize ne sorabilir? İki bilinmeyenli denklem sistemlerini bu şekilde kesirleştirip sorabilir. Tam porsiyon, yarım porsiyon farklı bir şekilde sorabilir. Yine böyle kap brüt, net brüt olarak sorabilir. Ya da istediğiniz gibi arkadaşlar. İleriki videolarda da göreceğiz. Çıkmış diğer sorularda da göreceğiz. Yani bir sorunun arkadaşlar genelde zaten gideceği yer bu şekilde sayı verilen yerlerde denklem sistemleri olmuş olacak. Bu şekilde hızlıca görmeyi de her zaman gayret edelim diyelim. Ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve serimize devam etmemizi isterseniz arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi akşamlar.